Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah hepinizin sağlığı da keyfi de yerindedir. Bugün sizlere tadı inanılmaz güzel, lezzetli mi lezzetli, harika bir kahve tarifi vereceğim. Ama sadece kahve olarak tüketmeyeceğiz tabii ki bunu. Hem tadını hem de verdiği sonucu çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Tadı o kadar güzel ki sonucu da gördüğünüzde bu kahve sizin favori kahvelerinizden bir tanesi olacak. Bu kahvenin özelliği sizleri tok tutuyor, yağ yakıyor ve metabolizma çalıştırıyor. Sanırım bir kahve ancak bu kadar işe yarayabilir ve ancak bu kadar sizi mutlu edebilirdi diye düşünüyorum. Hemen kahvemin yapım aşamasını göstereceğim sizlere. Çünkü hazırladığım malzemeler soğuyacak, soğumasın. Ben hemen hazırlayayım. Size konuşurken de kahvemi tüketmek istiyorum çünkü. Bu kahvenin içerisinde tok tutan, yağ yakan ve metabolizma çalıştıran kahvemizin içerisinde öncelikle bir kupamı alayım. Şöyle bir kupa, bir kupanın yarısı kadar kaynatılmış sütümüzü ilave ediyoruz. Bunun içerisine sütü ilave edin. Ardından isterseniz filtre kahve ekleyin bunun içerisine, isterseniz de Türk kahvesi ekleyin. Ben bugün Türk kahvesi ekleyeceğim arkadaşlar. Bir fincan kadar da Türk kahvesi ekliyorum. Hemen size oran vereceğim. Sütün oranını vereceğim. 200 milim kaynattığınız sütün içerisine bir fincan Türk kahvesi. Eğer Türk kahvesi tercih etmiyorsanız da filtre kahvede tüketebilirsiniz. Ben bugün Türk kahvesiyle bunu karıştırmak istedim. Siz bunu filtre kahvede de yapabilirsiniz. İki malzemeyi kupamızın içerisine ekledikten sonra hemen içerisine Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Yarım çay kaşığı kadar da bu karışımın içerisine Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Bu kadar Hindistan cevizi yağımı da kahvemin içerisine ekliyorum. Hindistan cevizi yağı, yağ yakımında, metabolizma çalıştırmada inanılmaz etkili yağ. Hem sizin metabolizmanızı çalıştırıp yağ yakıyor, hem tok tutuyor Hindistan cevizi, hem de cildinize de çok iyi geliyor. Yani siz içten bunları yaparken cildinize de güzel bir ışıldama ve parlamayla karşılaşıyorsunuz. Kahvenin tadına verdiği, kahveye verdiği tat ve aroma ise kesinlikle tartışılmaz. Ben Hindistan cevizli olan her şeyi çok seviyorum. Kahveye de Hindistan cevizi yağı koyduğunuzda ve tükettiğinizde tadı inanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. İyice Hindistan cevizi eriyene kadar bunu karıştırın. Daha sonra şöyle yapın. Mesela sabahları kahvaltıdan yarım saat önce bu kahvenizi yapıp bir güzel içebilirsiniz. Yarım saat sonra, bir saat sonra eğer mideniz alırsa kahvaltınızı yapın.
Bir de akşam yemeğinden bir yarım saat önce bu kahvenizi yapıp içebilirsiniz. Günde 2 defa bu kahveyi yapıp tüketebilirsiniz ama yemeklerden önce tüketmeniz gerekiyor. Zevkle için. Eğer yemeklerden önce tükettiğinizde yemek esnasında eskisi gibi yemek yiyebileceğinizi düşünüyorsanız bence yanılıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi bu kahvenin metabolizma çalıştırmasında, ekstra yağ yakmasının dışında da tok tutma özelliği var arkadaşlar. Zevkle içeceğiniz kahvenin zevkle de vereceğiniz kilosuyla karşı karşıyasınız. Bu kahve favori kahvelerinizden bir tanesi olacak. Çok çok lezzetli bir kahve ve çok da işe yarıyor arkadaşlar. Ben şimdi karıştırdım. Kokusu o kadar güzel ki anlatamam size. Bir de bir şey daha ekleyeceğim. Kiminiz belki inek sütünü sevmiyorsunuz. Benim inek sütüyle alakalı hiçbir sıkıntım yok. Yani her tarzda sütü içebilirim. Keçi sütü de kullanabilirim. Koyun sütü de içebilirim. Ne bileyim inek sütü de içebilirim. Eğer bunları tüketemiyorsanız da hani ben başka bir şey kullanabilir miyim diyorsanız da Hindistan cevizi sütü de tüketebilirsiniz. Ya da badem sütü de tüketebilirsiniz. İlla ki inek sütü ya da işte keçi sütü vesaire tüketmenize gerek yok. Diğer saydığım sütleri de tüketebilirsiniz arkadaşlar. Onlar da aynı etkiyi gösterecektir. Şöyle bir sizin karşınıza da tadına bakayım. Bu kadar mı güzel olur? Hindistan cevizinin verdiği o aroma süt ve kahve ile birleştiğinde muazzam güzel bir lezzet oluşuyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Evinizde sütünüz, kahveniz, özellikle Hindistan ceviziniz varsa hadi bu videoyu izledikten sonra bu kahveyi yapın. Hatta videoyu durdurun. Gidin kahve yapın. Geriye kalan devamını da o şekilde izleyebilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım tam da istediğiniz bir videodur. Keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda çok daha güzel içeriklerle yeniden buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.